Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli kardeşlerim, farz namazlarından sonra en faziletli namaz teheccüd namazıdır. Ama Ramazan-ı Şerif'teki teheccüdler bambaşkadır. Kıymetli kardeşlerim, buyuruyor ki innel abdel mü'mine izâ kâme fî ramazâne ile sahur. Mümin bir kimse sahura kalktığı zaman Ramazan-ı Şerif ayında fetevadda, güzel bir abdest alır ve salla rek'ateyni, iki rekat teheccüd kılarsa, fazla kılalım da en az iki rekat bile kılsa teheccüdü, Cealallahu Teala halfehu seb'a sufufin minel melaike. Allahu Teala o kişinin arkasına yedi saf melek cemaati dizer. Yedi saf melek, safın uzunluğuna kadar sayılarını Allah bilir. Binlerce milyarlarca melekler sana uyuyorlar ve sen namazı bitirdikten sonra mutlaka dua yap. Ne sıkıntın varsa, ne arzu halin varsa Mevla'ya sun. Çünkü o meleklerin hep senin dualarına amin diyorlar. O meleklerin sayısı kadar sana Allah sevap veriyor. O meleklerin sayısı kadar senin günahlarını siliyor. O meleklerin sayısı kadar cennette Rabbim dereceni yükseltiyor. Ve yed'ûne lehu ve yestagfirûne ilâ yevmil kıyamet. Kıyamet günü o melekler senin için dua ediyor kıyamet gününe kadar ve senin için istiğfar ediyor. Allahu Teala Ramazan boyunca cümlemize teheccüd kılabilmeyi nasip eylesin. Dualara amin yazın, paylaşın, insanların hayrına vesile olun kardeşler.